Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Ama başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu benim ikinci kanalım. Ana kanalıma bakabilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağım. Öncelikle bu kanalda Minecraft, Age of History iki gibi bilgilendirici oyunlar ve ders içerikleri çekeceğim. beşinci sınıflar için falan ders İngilizce, matematik artık fark etmez dersler çekeceğim. Ama, ama en çok Minecraft, Age of History iki falan onlar olacak. Ve başlayalım. Bu bir seri olacak. Bugün şu anda survival yapacağız. Şöyle girelim. Yeni bir dünya oluştur. Adı ee, survival yapalım. Ve girelim. Ee, ben şey yapıyorum arkadaşlar. Genelde hileler var mı burada? Hileler. Hileler açıyorum. Evet, tabii ki öyle çok, sen şunu şöyle yapalım. Öyle çok, çok hile yapmıyorum ama envanteri koru yapıyorum. Tamam, şimdi başlatalım oyunumuzu. Arazi oluşturuluyor. Güzel. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlayalım. Ama kanalıma da göz atabilirsiniz. Güzel, başladık. Nerede doğduk? Güzel bir biyomda doğduk aslında. Akasya mıydı neydi? Güzel bir biyomda doğduk. Ağaç kasalım. Ağacımızı kasalım. Güzel. Güzel. Gidelim. Bu kadar odun aslında bize yeterdi ama ne kadar çok odun alırsak bence o kadar güzel. Hı, alabiliyoruz. Gidelim. Şunu çevir, çevirelim. Güzel. Ah. Şunu nereye koyalım ya? Altı koyalım, en altı. Şöyle. Balta, kazma, kürek, kılıç. Bunlar yeterli. Daha gerek yok. Onun dışında tamam. Tahtanın aletlerimizi yaptık. Ee, şimdi birazcık yemek keselim. Oo, iskelet var.
Hadi. Hayır hayır. Ölüyorum. Oh, tamam, aldık iskeleti. Güzel. Şuradan birazcık e, domuz keseceğim ama domuz keseceğim şuradan biraz. Arkadaşlar e, şu anda biraz noob oynayabilirim. Ama şu anda ben telefondan oynuyorum. O yüzden biraz yavaş oluyor. Ama yine de oynayabildiğim kadar güzel oynamaya çalışacağım. Zaten yeni güncellemeyle artık şu zıplama şeyi falan filan değişti. O yüzden daha zor oynuyorum. Daha zor oluyor benim için. Bu kötü oldu bence güncelleme. Ama tamam, şuradan şunu kazdık. Bu aralar benim sesimde bir şey var ya. Biraz kısık geliyor. Neyse şuradan gidelim. Şuraya alalım. Tamam. on iki taş bize yeter, o koyun güzel. Arkada da bir tane koyun var. Aldık şunu. Ben yatak için koyunlar bize lazım olacak da bu koyun nereye gitmiş, sıkışmış ya? Çok koyun var. Hı. Blokların içine sıkışmış koyun galiba. Neyse. Şurada bir şey yok. Lamalar var. Hmm. Bir köy bulabilirsek güzel olurdu aslında. Şuralarda bir yerde sanki köy varmış gibi hissediyorum ama. Buralara bir gideceğim. Şurada bir tane mağara var. Girelim şuraya. Aa, burada demir var, güzel. Aradım. Şuradan bakır da var. Ve taş kazma. Şunu şuraya atalım. Ee, şu şurada olsun. Şu şuraya. Bu burada. Bu burada. Tamam. Alalım şunu. Şuradan. Ya ilk başta demir bulmamız aslında güzel oldu. Ve bayağı bir de demir çıktı galiba. Oo, bayağı bir çıktı ya. Demirler güzel çıkıyor. Oo, daha fazla çıkıyor. Gayet güzel vallahi, bizim için güzel. on iki tane demir çıktı. Neyse şuradan gidelim. Ben bir çıksak. Çıksaydık neyse. Sonra şey yapayım. Şu toprağı alalım. Tamamdır.
Güzel. Şuradan aldık. Şurada bir şey yok. Şu inekleri biraz keselim. Hem deri almak için ne o? Hem de lazım olabilir. Orada kömür var. Gördüm kömürü ama şimdi buraya nasıl inebiliriz? Şuradan inmeye çalışsam yok, olmaz. Şuradan inmeye çalışacağım. Güzel. Şuradan indik. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ondan sonra. Aa, tekrardan demir güzel. Zaten mağaranın çok derinliklerine inmem. Hemen ondan sonra çıkarım. Ve daha çok demir. <coughs> Güzel. Aldık. Şuradan da yine çıktı. Tamamdır. Burada bir tane kömür. Ha, orada kömürler vardı. Kömürleri alalım. Lazım kömürleri. Arkadaşlar ma madenleri çok inmeyeceğim galiba. Ha, çok ineceğimi sanmıyorum. Çünkü madenler yani korkunç, gerçekten korkunç. <clears throat> Oyun da kasmaya başladı. Ben hiç girmeyeyim buralara. Sağ olun, ben almayayım. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ben istemiyorum. Tatlı kalsın. Şuradan gidelim. <clears throat> Kazarak mı çıksak diyeceğim. Hmm. Taşla çıkalım. Zaten taştan sorun olmaz. Peki. Tamam. Şuradan şöyle gidebiliriz. Hadi. Tamam. Ve git geldik. Tamam, çıktık. Aa, şurada bir tane daha koyun var. Yani yatak yapabiliriz artık. Bizim için güzel bir haber. Buralara gitme işte. Tamam, kestik. E şuralarda köy çıksa güzel olacak da köy çıkmadı.
Arkadaşlar bu seride bu bir seri olacak. Videonun başında da galiba söylemiştim. Ee, en sonunda oyunu bitirmeye çalışacağım. Sadece bir kere oyunu bitirebildim. O da e, doğduğum yerin altına e, şey çıkmıştı. Mineshaft miydi? Yok, Mineshaft değil de. E, ya adını unuttum işte. End portalının olduğu yer çıkmıştı. End. <clears throat> O yüzden gidebildim. Gidebilmiştim. Tamam, bayağı bir yemeğimiz var, demirlerimiz var. Şunları bir ısıtalım bence ama işte şeyimiz yok. Şöyle bir ilerleyeceğim. Ovalara doğru. Evet, deniz var. Şöyle, şöyle inelim. <clears throat> Sesimde bir sıkıntı mı var ya? Videodan önce hiç böyle değildi. Videodan sonra böyle oldu. Neyse güzel. Şöyle. İşte buradan da zaten taş da çıkarız büyük ihtimalle. O yüzden bayağı bir demir a, e, e, taş alıyorum. Lazım yani. Tamam, otuz taş bizim için yeterli. Buradan çıktık, yirmi altı taş oluyor. Evet, yirmi altı. Tamam, şöyle çalışma masası. Ondan sonra fırın nerede ya? Fırın. Yatağı da yapalım. Fırını koy. Demir ve kömür. Tamam. Olana kadar küçük bir barınak yapacağım. Gece hayatta kalabilmek için. Bundan sonra zaten videoyu bitireceğiz artık. Çok uzun olmasın. Sizi sıkmak istemiyorum. Zaten ilk video. <clears throat> kırk altı odun bizim için yeterli mi? Pek yeterli değil gibi. Pek yeterli değil ama küçük bir baraka, baraka yapacağım zaten. İdare edebilmek için. Yoksa böyle büyük bir villa gibi bir ev yapmak yapmayı düşünmüyorum. <clears throat> Tamam. Ve gidersek şöyle. Tamamdır ya, güzel.
Şurada bir kapı olsun. Kapı olur. Orada şimdi pencere gibi de. Aa, şey yetmedi arkadaşlar odun. Hı. Şuraya odun yetmedi arkadaşlar maalesef. Ee, demirlerimiz yavaş yavaş olmaya başladı. Bir kazalım. Ama işte bu sıkıntıydı. Hazır bir canavar yokken şuraya yatalım bence. Tamam oldu. Sabah oldu. Şu, şuraya koyalım. Evi tamamlayınca da videoyu bitiririz. Creeper var. İşte en sevmediğim ya. Hayır hayır hayır. Oh, kestik Creeper'ı. Şuradan biraz odun alalım. Canımız çok az kaldı. Ne yapacağız bilmiyorum. Köyde bulabilseydik aslında güzel olurdu. Tamam şöyle. Şunu alalım. Şunları. Şöyle çevirelim. yirmi odun oldu. yirmi odun. Yeter mi? Yeter galiba. Umarım yani. Kapıyı bir yapalım. Kapı lazım. Kasya kapı. Tamam. Ama şey de lazım. Sandık da lazım. Depolamak için eşyalarımızı. Şuraya koyalım. Tamam. Deri. Kazma. Çalışma masasını da alalım. Ve dağınık olmasın. Şurada pişince şey yaparız, bırakırız. Hmm. Aldık. Ve alamadım şunu. Vallahi alamadım ya. Hah, şimdi aldım. Kıralım şunu. Bunu da nereye koyalım? Ee, şuraya koyalım. Tamam oldu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.